Bir şey olmadı değil mi o ite?
Abi! Abi niye yaptın bunu? Ne zaman bırakacaksın silahını, raconunu?
O hakiyetsiz seni düğün masasında bıraktı. Beni ciddiye almadı. Ben çoktan sıkardım onu ama sırf sen tuttun diye durdum.
Abi eğer itmeseydim öldürecektin sevdiğim adamı. Sen de hapse gidecektin, ikinizi de kaybedecektim.
Ya sevdiğin ya abin. Ailemizden bir tek ikimiz kaldık. Bir tek ikimiz. Abinden önce mi vardı o sevdiğin adamcık? Neyse. O külahçı şimdiye çoktan benim adımı okumuştur. Her yerde beni arayacaklardır. Ben bir süre Nadas'a yatacağım. Ortalık sakinleşince de İstanbul dışına çıkacağım. Dikkat et kendine bacım.
Cevahir, istersen tümden soyun da seni bir yıkayayım ha. İyi gelir ya.
Kızım ne yıkanması ne soyunması ya? Berrak, tecavüze uğramadım, vuruldum.
Berrak istersen sen bir su dökün ha. Bir aylık makyajın aktı ağlayınca.
Vah vah, gördün mü? Dağ gibi oğlumuzu vurdular. Ay Kuddusi'ye söyleyin de onlarla bitirsin ecza ortaklığını, çekip gitsinler. Yeter be yeter. Elim böyle katiliyle uğraşmayalım artık.
Ya babaanneciğim yapma Allah aşkına ya. Ya Zeynep'in hiçbir suçu yok. Abisi çok sıkıcı bir insan. Zeynep hopladı silahı, yoksa o kurşun var ya... döşümden girip leşimden çıkardı.
Hayır hayır. Annem haklı. Ben destekliyorum vallahi annemi.
Merhabalar.
Hoş geldin Devir. Buyur gel. Geç şöyle.
Hoş geldin Devir abi.
Ya geçmiş olsun Cevahir. Duydum fırlayıp geldim ama kusura bakma elime bir şey alamadım. Şikayetçi oldun mu o sütü seyrekten?
Ya yok bir şey Devir abicim ya. Ne şikayeti şey. Ya ben de onun omzuna bir yumruk atarım. Ödeşiriz toplum nezdinde.
Yok yok. Biz razı değiliz vallahi Devir. Sen bakma, bizim oğlan salak aşık. Katibin öpmesi lazım ancak haklı olması için.
Allah aşkına tamam. Devir abicim ne içersin ne yersin kızlar anne. Hadi.
Oğlum katip, sen de az tohumlu değil misin? Niye sıktın Cevahir oğlana? Yazıktır, günahtır.
Ekber dayı sen sevmezsin ki kirişçileri.
Ya severim, sevmem. Ama öldürmeye teşebbüs ne oluyor?
Neyse dayı, ya bana yardım etmen lazım. Bilal'i arasan da İtalya'ya yanına aldırsa beni.
Ha, ikiniz de İtalya'da olursanız papayı alaşağı edersiniz. Deyuslar. Bilal da birkaç güne kadar geri gelecek zaten. Geri zekalı bir kelime İtalyanca öğrenememiş.
Ben ne olacağım dayı? Polis arıyordur beni. İçeri atarlar, infazım yanar, ölene kadar içeride kalırım vallahi.
Bana mı sordun etrafı ateş ederken pervasız? Saçını uzat, sakalını bırak, tanınma. Ya bak ben seni en fazla Yozgat'a gönderirim. O da buzdolabının içinde.
Oy! Aldım üç puan.
Zekai şu kapıya vur be! Vallahi bir gün alıp seni kapıya vuracağım ha!
Ya enişte bey sakin ol ya, ne olacak? Aç, çıkar. Allah Allah, çekinmene gerek yok ki. Ya enişte bey, benim seninle bir şey konuşmam lazım.
Allah Allah! Ne oldu? Ne anlatacaksın bana? Yediğin bir haltı mı itiraf edeceksin acaba?
Tamam işte, tamam anladın. Ya ben Y G S'ye girmedim ama bak bu bizim aramızda sır olarak kalsın, tamam mı? Bizimkileri söyleme ne olur ya.
Ne? Ne? Sen hangi sınava girmedin? Y G S'ye mi girmedin yoksa?
Ya yok baba bey ya. <clears throat> Ben şeye girmedim, ben ehliyet sınavına girmedim ya. Yine her zaman olduğu gibi yaşım tutmadı. Ee, keşke şu yaş saati uygulamasına geçsek de benim de yaşım bir yaş ileri gitse ya.
Zekai, gerçeği ama yalnızca gerçeği söylemelisin. Kuddusi Baba'ya vallahi eğer sana dalarsa ben de böyle ayırıyormuş numarası yapıp bir iki tane çakarım. Hop çaktırmadan Mürsel.
Ya abim yukarıda tazyikli su hortumu gibi kıvranıyor. Biz burada neler konuşuyoruz ya.
Kuddusi Baba. Söyleyeceğim. Ama sinirlenme.
Hallo azmettirici. Pansuman malzemesi almaya geldim. Katil abin nerede?
Berrak, zaten kafam allak bullak. Konuşmadan anlaşalım.
<laughs> Bir silah ver de sıkarak anlaşalım. Neyse, malzemeleri hemen ver de eve gideyim. Kocam yarı çıplak bekliyor. Muazzez annenin de eli ayağı bomboş boşaldı. Ya her şeyle ben ilgileniyorum. Gece sancısı tutar diye yanında yatacağım.
Al, paraya gerek yok.
Al parayı. Sana gerek yok.
Ben, ben o katibi uyardım Cevahir. Bulaşma çocuğa dedim. Çok büyük yanlış yaptı. Ee ne demişler? Kırılmış yumurta haşlanmaz, yarılanmış işe başlanmaz.
Kadın senin yumurtalardan vurdu.
Ulvi var ya senin boşluklarından faydalanırım ha. Sus, büyükler konuşurken şarlama.
Katip benim lafıma mil çekti. Eğer bu yaptığı yanına kalırsa kimse yanına yanaşamaz.
Şimdi Devir abi onu bunu boş ver de sana şeyi soracağım. Firuze olayı. Hala nakaratta mı? Sen ondan haber ver.
<laughs> Firuze'yi evliliğe ikna aşamasındayım. Görüşmelerimiz sürüyor. Neyse ben kaçayım. Tekrar geçmiş olsun.
Allah razı olsun abi. Ayaklarına sağlık. Sağ ol.
Güle güle hacı.
Ey gidi Devir abi.
İyi gidin ya. Cevo. Bu deva vallahi var ya. Katoyu kesin vurur.
Oğlum ağzını hayra, nefsini çayıra aç. Kato kazaskasına bir şey olursa Bambi yüzümün yüzü solar. Çok özledim yarım lan. Ne yaptı acaba?
Daha sabah vurulurken gördün hacı ya. <laughs> Bu ne hız?
Oğlum Allah seni nasıl biliyorsa öyle yapsın he mi? Hadi dinleneceğim ben. Kalk git.